Trabzonspor-Konyaspor maçı. Hemen bu maçı değerlendirmeye başlayalım. Maçtaki pozisyonları konuşalım. Maçın hakemi Halil Umut Meler'di. 15. dakikada gelişen Trabzonspor atağında Enis Bardi'nin taşıdığı topta Enis Bardi ceza sahasına girmeden kendisini yerde buldu. Tehlikeli bir noktaydı. Hakem burada sarı kart göstermedi. Faulü çaldı ancak bir sarı kart beklentisi vardı.
Burada faul bile yok. Burada faul bile yok. Faul veriyorsan %100 sarı kart da vermen lazım. Bak %99 değil. O kadar net. Faul veriyorsan %100 sarı kart, çünkü yerleşmeyen bir savunma söz konusu. Ancak faulü zaten şüpheli verdiği için karta yönelmiyor. Burada faul yok. Pozisyonun devamında Trabzonspor golü buluyor. Hakeme net bir şekilde eksi yazan bir pozisyon oldu.
20. dakikada Trabzonspor ceza alanında Konyasporların çekmiş olduğu sert şut sonrasında top Eren Elmalı'nın yüzüne geldi ve kendini yerde buldu. Burada Konyasporların bir penaltı beklentisi vardı elle oynamadan dolayı.
Yakın mesafeden surata gelen bir top. Elle oynama söz konusu değil. Elle temas yok, penaltı yok. Ancak burada hakem çok hızlı bir şekilde sağlık ekibini çağırdı. Hakemi tebrik edelim. Penaltıyla da alakası olmadığını tekrar söyleyelim.
33. dakikada Trabzonspor atağında Ozan Tufan Konyaspor ceza alanında yerde kaldı ve bir penaltı bekledi burada.
Oyuncu yan bölgesiyle, omuz bölgesiyle yine Ozan'ın omuz bölgesine müdahale yapıyor. Şarj nizami. Burada da penaltıdan söz edemeyiz.
44. dakikada Trabzonspor'un kullanmış olduğu köşe vuruşunda Konyasporlu oyuncunun eline çarpan bir top vardı. Bariz bir şekilde de görülüyordu. Hakem oyunu devam ettirdi. VAR incelemesinin ardından penaltı noktasını gösterdi Volkan. Bir önceki maçlarda da konuştuğumuz pozisyonlara benzer bir pozisyon aslında, şu açıdan benzer bir pozisyon. Bu hafta özellikle VAR incelemelerinin süreleri, hakemlerin monitör başında izlediği süreden bahsetmiyorum. Maçın içerisinde pozisyonun VAR hakemleri tarafından incelendiği anlar çok uzun sürdü Volkan. Yani bu da hem stat'taki seyircilerin gerilmesine hem futbolcuların gerilmesine sebep oluyor. Yani bunun sebebi nedir? Bu pozisyonlar, yani çok net bir şekilde görülen pozisyonlar bile gereğinden fazla incelendi. Hem bu pozisyon özelinde hem de diğer pozisyonlar özelinde bunları bize biraz anlatabilir misin?
Bunun sebebi hakemlerdir. Başka bir şey değil. Bunun sebebi bu maç özelinde Halil Umut Meler'dir. Başka bir şey değil. Hakemlerimiz böyle giderse her pozisyonda nasıl olsa var var, ben çalmayayım kafasıyla maç yönetirlerse bunun sebebi budur. Ya gözünün önünde apaçık ya, apaçık el, apaçık ele çarpıyor ve senin gözünün önünde. Senin açını kapatan hiçbir şey yok. Bunu nasıl görmezsin Halil Umut? Bu penaltıyı nasıl görmezsin? Ben son yıllarda bu kadar form düşüklüğü olan başka bir hakem görmedim. Gerçekten görmedim. Bir de şuna değinelim. Sen söyledin. Not aldım. Notlarıma bakacağım. Seyircilerimizden özür diliyorum. Olay 43.52'de oluyor.
Evet.
İzlemeye tam 2 dakika sonra 45.52'de gidiyor. 2 dakika var içeride pozisyon. 2 dakika boyunca izliyor. Ya sen neyini izliyorsun pozisyonun? Pozisyon apaçık ele çarpıyor. Bu pozisyon zaten penaltı. 45.52'de gidiyor. Penaltı 49'da kullanılıyor. 49'da. Tam 5 dakika kayıp var. 6 dakika uzatma verdin. 6 ile 5'i toplarsan 11 yapar.
11 dakika oynatman lazım. Sen 54 olmadan maçı bitiriyorsun. Daha 5 ile 6'yı toplayamıyorsun. 4 işlemi yapamıyorsun. 4 işlemi yapamayan bir hakem bu ülkenin sözde en iyi hakemi. Var gerisini sen düşün.
Evet, VAR gerisini biz düşünmeyelim. Hakemler zaten VAR'ın arkasına sığınmışlar. Her şeyi VAR'a bırakmışlar. Varsın gerisini onlar düşünsün Volkan. Biz pozisyonları tartışmaya devam edelim. 54. dakikada Trabzonspor 3. golü buldu. Simon Banza'yla burada Konyasporlu futbolcuların bir offside beklentisi vardı.
Aynı şeyi söyleyeceğim. Bu pozisyonda yarı otomatik sistem görüntüsünün gelmesini 7 dakika bekledik biz. 7 dakika bekledik ve hani oyun durmasa, tempo olsa, görüntü tekrarını tekrar veremeyecek bir konum olsa amenna, hiçbir şey demem. Oyun 5 kere durdu. 7 dakika boyunca biz bu çizginin gelmesini bekledik. Hani hep uzun sürse hiçbir şey demeyeceğim. Bazen 1 dakikada geliyor, bazen 7 dakikada geliyor, bazen 15 dakikada geliyor. Sanırım siz bunu kılıfa uydurmak için offside değil dediniz. Bana da pozisyon offside gibi geliyor. Zaten pozisyonun öncesinde hakem ve yardımcı hakem pozisyon savunmadan geliyor gibi bir yorum yapıyor. Orada Halil Umut Meler'in ağzını okursak savunmadan geliyor diyor. Ama savunmadan gelmiyor. Okay'ın ayağına bir darbesi var topun. Top Okay'ın ayağına değiyor. Ondan sonra Banza'nın önüne gidiyor. Ben izlediğim zaman pozisyon bana offside gibi geldi. Fakat çizgi çekildi. Offside değil dediler. Gol temiz dediler. Biz bunları söylemekten başka ekstra bir şey söyleyemeyiz.
Evet, mecbur çizgiye inanacağız bu maçta da bu pozisyonda da. 64. dakikada Edin Visca'ya çıkan bir sarı kart var Volkan.
Visca 15 saniyede iki kez rakibinin ayağına bastı. Beşiktaş maçında da direkt kırmızı kart görmüştü maçın hemen başında. Burada da 15 saniyede iki kez ayağına bastı. Birincisinde Halil Umut Meler kartı vermedi. Orada da kartı vermesi gerekiyordu. 15 saniye sonra ikinci basmasında ya hocam ben kart istiyorum, bana kart göster diye bağıran adama gitti. Zoraki de olsa kartını gösterdi. Burada Visca'yı eleştirelim. Kart kararı doğru. 15 saniye önce kaçırdığı kart yanlış. Ancak burada Visca'ya da birkaç şey söylemeden geçmemiş olalım.
Evet, Visca'nın bu hırçınlığının altında Trabzonspor yönetiminin Abdullah Avcı'yı göndermesinin de ben etkisi olduğunu düşünüyorum. Biraz da hissediyorum.
Olabilir.
Yani böyle bir durumda söz konusu olabilir. 68. dakikada Simon Banza'ya orta sahada yapılan bir faul vardı. Hakem burada devam kararı verdi. Pozisyonun akabinde Konyaspor'un tehlikeli bir hata gerçekleşti. Burada gol olsaydı VAR devreye girer miydi Volkan?
Ya topa müdahale diyorsun. Müdahalede top hareket bile etmiyor. Top hareket etmiyor ya. Top hareket etmeden nasıl topa müdahale olur? Gözlerinin önündekini göremiyorsun. Bomboş kaleye kaçan bir gol. Değerlendirme gelse belki VAR seni uyarmayacak. Belki uyarmayacak. Akıl alır gibi değil ya. Akıl alır gibi değil. Net bir faul. Topa müdahale hareketi yapıyorsun. Topu gösteriyorsun. Ama top duruyor orada. Sonra başkası pası veriyor. Top öyle gidiyor. Ya Halil Umut Meler Allah aşkına bırak şu hakemliği ya. Bırak şu hakemliği ya. Geçen seneden beri bir türlü toparlanamadın. Git VAR'da otur. Zaten VAR'dakiler takılıyor. Git sen de VAR'da otur. Yakışmıyorsun artık sahaya. Olmuyor. Olmuyor, bırak.
Evet, sahanın ortasında boş boş gezeceğine senin de dediğin gibi varda otur, çayını iç, kahveni iç. Pozisyon olursa incele. Nasıl bir şey verdiğiniz de yok. Bu şekilde hakemlik yapması senin de dediğin gibi kendisi için belki de daha hayırlı olur. Maçta 76. dakikada yani ilginç bir an oldu Volkan. Hakem nasıl gördü, nereden gördü ben hala anlam verebilmiş değilim. Belki sen bu konuda beni aydınlatabilirsin. Topsuz alanda Trabzonspor ceza sahası içerisinde Denswil'in rakibine yapmış olduğu bir müdahale var. Yani bir de o kadar ince bir müdahale ki hakem o açıdan onu nasıl gördü? Yani kulağına VAR'dan mı bir uyarı geldi?
Değil mi?
Sen bu pozisyonu bizim için anlatabilir misin? Burada bir penaltı artı sarı kart çıktı Volkan.
Yani herhalde Halil Umut Meler'in yakını görme sorunu var. Uzağı çok net görüyor. 50 metreden bu pozisyonu gördü, sezdi, gitti penaltıyı ve sarı kartı hemen verdi. Uzağı rahat görüyor, güzel görüyor. Yakını görme problemi var herhalde. Penaltıyı verdiğini senin de söylediğin gibi oyuncular, taraftarlar, hatta spiker dahi anlamadı.
Evet.
Spiker 1,5 dakika sonra penaltı olduğunu anladı. Yani burada penaltı verebilmen için tek taraflı bir müdahale olması lazım. İki oyuncu birbirine bir mücadele içerisine giriyor. Önce Kramer dirseğiyle Denswil'e müdahale yapıyor. Ardından Denswil çelme takıyor rakibine. Şimdi burada tek taraflı bir müdahale olsa zaten penaltıyla beraber kırmızı kart vermen lazım. Ya nerede görülmüş kardeşim? Top olmayan bir alanda sen penaltı çalıyorsun ve sarı kart veriyorsun. Sen daha önce böyle bir şey rastladın mı Savaş?
Yani bu kadar uzak mesafeden çok zor.
Hayır, uzağa yakını geç.
Rastlamadım hiç.
Şunu soruyorum. Topsuz alanda bir penaltı müdahalesi varsa sarı kart verdiğine hiç rastladın mı?
Yok, direkt kırmızı çıkıyor genelde.
Direkt kırmızı çıkar. Yani burada direkt kırmızı çıkar. Şimdi burada iki kişinin birlikte mücadelesi var. Yapılması gereken şey kararın doğru şekli. Oyunu durdurursun. Yardımcı seni uyarır. VAR uyarır. VAR'ın bunlara karışmaması lazım ama uyarıyorlar. Hadi uyarsın. VAR uyarır. Çağırırsın. İki oyuncuyu da oyunu durdurursun. İkisine de sarı kartı gösterirsin. Hakem atışıyla başlatırsın. Şimdi burada VAR niye çağırmıyor? Niye izlemeye çağırmıyor? Daha önce gitti diye izleme hakkı mı bitti hakemin? Burada VAR niye çağırmıyor? Yani gitsin izlesin, bir baksın ne var ne yok. Yani burada kesinlikle yanlış bir penaltı. Penaltı yok. İki oyuncuya da sarı kart gösterilmesi ve hakem atışıyla başlaması gerekirdi. Yine %100 hatalı bir karar.
Evet, bu haftaki ilginçlikler gerçekten bitmiyor Volkan. Biz yani söylemekten yorulduk. Hakemlerimiz bunları bize yaşatmaktan yorulmadılar. Gerçekten akıl alır gibi değil. Maçtaki bir sonraki pozisyona geçelim hemen. 86. dakikada Malheiro'ya çıkan bir sarı kart var.
Buradaki sarı kart doğru.
90 artı 3. dakikada Denis Draguş'a yapılan bir müdahale. Ancak burada bir sarı kart çıkmadı. Çıkmamalı mıydı?
Evet, burada ceza sahasına girerken yapılan bir faul. Atlanan bir sarı kart.
Maçtaki son pozisyonda belki de maça damga vurabilecek cinsten bir pozisyon oldu. Özellikle son dakikada olması sebebiyle Konyaspor hızlı hata çıkmaya çalışırken orta alanda Serdar Saatçı'nın rakibine yapmış olduğu bir müdahale vardı ve hızlı hata kesti. Sarı kart gördü. Konyasporlular hemen oyunu başlatmak istedi çünkü az adamla yakalanmış Trabzonspor savunması. Ancak hakem Halil Umut Meler senin söylediğin gibi yani ilginç bir şekilde maç yönetmeye devam ediyor. Bu pozisyonda da maçı bitirdi. Konyasporlular adeta çılgına döndüler. Bu pozisyonda burada biter miydi? Maç burada biter miydi Volkan?
Yani komedi filminin sonuna geldik. Komedi filmi burada bitmiş oldu. Maçı bitirmesi %100 yanlış. Ama bu filmi bitirdiği için ben kendisine teşekkür ediyorum. Ocakta yemeği var sanırım. Halil Umut Meler'in ocakta yemeği var. İlk yarı da çok uzamıştı. Hakemimizin yetişmesi gereken bir yer var herhalde. Gecikmiş olacak ki hemencecik maçı bitirdi. Uzatmada oyun hiç durmadı yani Halil, öyle mi? Uzatmada oyun hiç durmadı. Sen de pat diye bitirdin. Saniyesi dolduğu an bitirdin. Tehlikeli bir atak, maç 3-2. Hiç onlar umrunda değil. 3-3 olabilme riskini almamak için zaten çok hatalı kararı olduğu için bir de son dakika bir golle güme gitmeyelim diye düşündüğü için maçı burada bitirdi. Kesinlikle ve kesinlikle yanlış bir karar.
Evet, bu pozisyon özelinde de bir kez daha görmüş olduk ki hakemlerin gayesi adil bir şekilde maç yönetmek değil, tamamen günü ve kendilerini kurtarmak. Halil Umut Meler bunu bir kez daha bize gösterdiği için kendisine teşekkür ediyorum ve Halil Umut Meler'in bu maçtaki performansından dolayı göreceği kartı görmek için sana sözü bırakıyorum Volkan.
Evet, program içerisinde de söyledik. Halil Umut Meler maç içerisindeki jest ve mimikleriyle artık hakemlik yapmaması gerektiğini açıkça ortaya koyuyor. Ben sana şimdiden söyleyeyim. Bu sezon maçlarının tümünde kırmızı kart alır. Halil Umut Meler'in kırmızı kart almayacağı bir maç görmeyeceğiz biz. Altına da imzamı atıyorum. Pozisyonlarda gerekenleri detaylarıyla söyledik. Tekrara düşmeye lüzum yok. Net bir kırmızı kart gösteriyorum.
Evet, Halil Umut Meler haftayı kırmızı kartla kapattı. Kendisini tebrik ediyorum.